Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmeni temenni ederim. Hepinizin güzel bir akşam geçirmesini temenni ederim. Halit'ten bir mesaj gelmiş. Umarım Okan Hoca milli maçta bir kez daha Yunus Akgün'ün değerlendirmiş ve artık denememesine karar vermiştir. Asla Galatasaray seviyesinde olamaz demiş. Tabii Yunus Akgün Leicester City'de olabildiğince çok maç oynamaya çalıştı. Bütün maçlarda on birde olmadı. E, yedek kaldığı haftalar daha çoğunlukta belki ama e, bence daha güçlü döndü. Önyargılı olmamak lazım. Okan Buruk'un bir bildiği vardır. Okan Buruk Yunus Akgün'ü değerlendirmek istiyor bir şekilde. Yerli oyuncu işte yeni yabancı kuralından dolayı birazcık daha ön plana çıkıyor. O bakımdan Yunus Akgün geniş kadroda olacak ama uzun yaz transfer döneminde e, sürprizler olabilir mi? Elbette ki olabilir. Murat, Halit'in mesajı bu şekildeydi. Murat Atasungur, Yunus Akgün'ü satalım yerine Can Keleş'i transfer edelim demiş. Can Keleş çok iyi bir oyuncu ama e, biraz geç kalındı. İyi yayınlar diyor Vedat. Çok teşekkür ederim Vedat. Ve Engin Okutan, Yunus Akgün kampta muhakkak denenmeli. Denenecek zaten. Yunus Akgün kampta olacak. Emin Bayram kampta olacak. Okan Buruk ikisinin de yaz kamp dönemini Galatasaray'la geçireceğini söyledi. Tabii onların performansına göre ne kadar süre alacakları da ortaya çıkacak. Ama ben Yunus Akgün'ün yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Portekiz maçında herkes kötüydü. Bana iyi diyebileceğiniz bir tane oyuncu gösteremezsiniz. Dolayısıyla Portekiz Türkiye ve Türkiye Portekiz maçı almamak lazım ya da bir maçta değerlendirmemek lazım. Oyuncunun uzun erimdeki performansına ve yaptıklarına bakmak lazım. Ben Yunus Akgün'ün yetenekli bir oyuncu olduğuna inanıyorum ve Galatasaray'a fayda sağlayacaktır. Çünkü hızlı hücum yapan takımlar her zaman böyle oyunculardan fayda istifade eder ki Adana Demirspor'da hızlı hücumlarla, hızlı hücum anlayışıyla şampiyonluğa ulaştı ve çok başarılı sezonlar yaptı. Şimdi milli takımdan bahsedeceğim. Bir fikrim var milli takımla ilgili olarak, bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, Türkiye Montella ile anlaştıktan sonra gruptan e, son derece başarılı maçlar yaparak çıkmayı başardı. Grup birincisi olarak tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası finallerine gitti. Herkes Montella'yı alkışladı. Montella o dönemde de Samet Akaydın'ı oynatmıştı. İşte o dönemde de başka oyuncuları Cenk Özkaçar'ı mesela sol bek oynatmıştı. Farklı tercihleri var. Hatta Hırvatistan maçında, deplasmandaki maçta Barış Alper Yılmaz yine santfor mevkiinde oynamıştı. altı tane hücuma dönük orta sahayla oynamıştı vesaire. Herkes alkışladı Montella'yı. Şimdi Portekiz maçındaki mağlubiyetten sonra Montella eleştirilmeye başlandı. Tabii hazırlık maçlarında ortaya çıkan beklenmedik sonuçlar da bunu ortaya koydu. Ama ben e, Portekiz maçında da e, bildiğimiz Montella'nın e, farklı bir şey yapmadığını, yani e, rakibi analiz ederek rakibin niteliklerine göre oyuncu tercihi yaptığını, bu konuda da çok fazla eleştirilemeyeceğini düşünüyorum. Belki oyuna müdahale açısından eksik kalmış olabilir, eleştirilebilir. Ama Montella zaten bu anlayışa sahip ve gruptan e, milli takımımızın çıkmasını sağlayan teknik direktör.
Öncekilerde Stefan Kuntz ve Kenan Koçak da önemli bir başarı gösterdiler ama genel itibariyle demoralize olmuş bir takımı alıp gruptan çıkarmayı başaran isim Montella'ydı. Dolayısıyla e, Montella'yı bütün bütüne en kötü ilan etmek doğru değil. E, oyuncuların da performansına bakmak lazım. Başta Hakan Çalhanoğlu, reaksiyon veremeyen milli takımda takımı ateşlemesi gereken oyuncu hiçbir şey yapmadı. Son dakikalarda işte geride olduğumuz için üç tane gol yediğimiz için defansa gelip yardımcı olmaya çalıştı. Hakan Çalhanoğlu'nu dün e, basın toplantısında takip ettim. E, duygusallaşmaya çalışıyor. E, bence biraz tiyatro yaptı. İşte çok fazla eleştiriliyor İnsanlar, e, futbolcular Türkiye'de ben çok eleştiri aldım. Almanya'da, İtalya'da bunu yaşamamıştım dedi. Yani e, elbette ki eleştirilecek. Futbol oynuyorsan, bu kadar çok para kazanıyorsan ve e, milli takım son derece özel, Türk milli takımına gelmişsin ve sana bu görev verilmiş, bence çok onurlu bir görev. Herkesin e, olmak istediği yer. Burada olmuşsan ve yeterli performansı veremiyorsan eleştirileceksin tabii. E, ben Hakan Çalhanoğlu'nun futbol olarak da çok üst düzey olmadığına inanıyorum. Şimdi bu sözüme kızanlar ya da tepki gösterenler olabilir. Ee, Inter'de, Bayer Leverkusen'de, Milan'da oynarken hep topu ayağına isteyen bir oyuncu. Orada topu ayağına attıkları için top ayağındayken iş yapan, duran topları kullanan bir oyuncu. Bunun dışında topsuz alanda birebir mücadelede var mı? E, oyuna etkinlik, hız kazandıran, e, sertlik gösterebilen bir özelliği var mı? Yok. Bence yok. E, tek yönüyle oynuyor. Yani e, orta sahada topu iyi kullanan bir oyuncuya ihtiyacı olan e, ama bu oyuncu dışındaki on oyuncusunun da kaleci haricindeki diğer bütün oyuncuların da e, makine gibi çalıştığı takımlarda iş yapan bir futbolcu. Milli takımda o yüzden iş yapamıyor. Milli takım çok daha fazlasını gerektiriyor. Onun da diğerleri kadar koşması, mücadele etmesi, birebir de top kazanması, topsuz oyunda olması, topu çok daha doğru kullanması, ateşleyici olması gerekiyor. Olmuyor. Dolayısıyla e, ben eleştiriliyorum, işte İtalya'da, e, Almanya'da eleştirilmemiştim e, diyor ki bu da doğru değil. Almanya'da Bayer Leverkusen'de oynarken gerçekten çok eleştirildi. Bayer Leverkusen onu gönderdi hatta. Dolayısıyla e, bu tür duygusal e, manevralarla e, işte e, bu e, eleştirilerin e, önünü keseceğini sanıyorsa yanılıyor bence. E, ben e, onun e, karakter olarak da e, çok doğru bir insan olmadığına inanıyorum. E, yani sevdiğimi söyleyemem. E, futbolculuğunu da gerçekten eleştiriyorum. E, milli takımda daha faydalı olması gerekiyor. E, Messi Barcelona'da harikalar yaratıp işte Barcelona ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu olurken Arjantin milli takımında oynadığında Arjantinler onu kıyasıya eleştiriyordu. Yani e, yirminci ve yirmi birinci yüzyılın en iyi futbolcusu e, Lionel Messi Arjantin milli takımında istenilen performansı veremediği gerekçesiyle yıllarca eleştirilmişken Hakan Çalhanoğlu'nun eleştirilmesi son derece normal. Eleştiriler başımın üzerinde. E, bu eleştirileri e, elbette ki anlayışla kabul ediyorum. Eleştirilerden de kendime ders çıkarmaya çalışıyorum demesi lazım ama bunu yapmıyor. İşte eleştiriliyorum, Almanya'da bana bunu yapmadı, İtalya'da bunu yapmadılar, ben oysa Türkiye'yi seçtim. Halbuki Alman milli takımı seni çağırsaydı koşa koşa gidecektin. Yani babasının eski Alman milli takımı Löw'le görüşmek için çaba sarf ettiğini çok iyi biliyorum.
Dolayısıyla e, ben samimi bulmuyorum onu. E, yani e, işin özü şu. Milli takımda elbette ki teknik direktör performans sorgulanabilir ama tek başına e, Portekiz maçındaki sonuç ya da işte Gürcistan maçında çok pozisyon verilmesi Montella'ya bağlanmamalı. E, sahada e, reaksiyon verecek, e, takımı ateşleyecek oyuncuya ihtiyaç var. Oyuncular da eleştirilmeli. Arda Güler meselesine gelecek olursak Arda Güler çok yetenekli. E, umarım Real Madrid'de çok başarılı olur. Türkiye'yi iyi temsil eder. Ama her şeyde Arda Güler'in üzerine kurulu olmamalı. Gürcistan maçında doğru söyleyenler çıktı. Onların söylediklerinin esamesi okunmuyor. Ne, neydi doğru söyleyenlerin söyledikleri? Arda Güler harika bir gol attı. Kabul ediyoruz. Ama oyun içinde yoktu. Sorumluluk almadı. Çok fazla oyuna dahil olamadı. Elbette ki e, dahil olamadı. Şimdi Arda Güler ikinci maçta oynatılmadı diye eleştiriyorlar ve bu e, doğru düşüncenin esamesi okunmuyor. Yani Arda Güler e, bulunmaz hit kumaşı değil. Çok önemli bir oyuncu. Çok daha fazlasını yapacak. E, Türk futbolunda bence eşsiz bir futbolcu olabilir. Ama her şeyi de Arda Güler'e endekslememek lazım. E, böyle yapınca ona da zarar vermiş oluyorsunuz. İşte önceki gün antrenmanda çıkan görüntü normal bir teknik direktör futbolcu ilişkisi. Diyor ki se, e, sakatsın, sen bireysel olarak çalışmak zorundasın. beşe iki çalışmaya katılma, yeleği şu arkadaşına ver. Alıyor işte Yusuf Yazıcı'ya veriyor falan filan. Buradan işte Arda'yı dışladı, Arda'yı e, azarladı, gönderdi şeklinde yorumlar yapılıyor. E, çünkü E, spekülasyondan beslenen bir futbol ortamı var. E, doğru düzgün futbolu anlamak ve futbolu işletmek yönünde bir akıl yok bence Türkiye'de. O bakımdan genel itibariyle spekülasyon var ve elbette ki şimdi okuyorum sosyal medyada yazılanları, işte milli takımı yine Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş çekişmesine dönüştürmüşler. Bağnaz e, fanatik olunca e, insanlar aklı da çalışmıyor. Çok basit olan bir oyunu, futbolu da anlamakta güçlük çekiyorlar e, ve bu işi e, böyle yorumlamaya çalışıyor. Yok menajerler devreye girmiş de Yunus Akgün'ü oynatmışlar da Galatasaray lobisi devreye girmiş de falan da filan da bir sürü saçmalık gırla gidiyor. Dolayısıyla e, bütün bunları dikkate almamak lazım. E, bunlar konuşuluyor. E, derler ya sinek küçük ama mide bulandırır diye, böyle insanın kafasını bulandırıyor ama e, dikkate almamak lazım. Çünkü bunların hiç kimseye faydası yok. Bunlar ancak işte e, zarar verir, e, insanları meşgul eder, gereksiz tartışmalar e, yaratırlar vesaire vesaire. E, ortada ne lobi var ne menajer oyunu var. Mesela çok abuk subuk bir iddia ortaya atmışlar. Yani e, güleyim mi, tepki mi göstereyim bilemedim. Şimdi e, Galatasaray'ın transfer gündemindeki Oğuz Aydın'ın e, menajeri de William Davila, onun spon, onun şirketi işte Yunus Akgün'le de anlaşmış vesaire. E, Oğuz Aydın'ı Galatasaray'a getirmek için milli takımda oynatmamış. Menajerlik şirketi Montella ile devreye girerek e, işte Yunus Akgün'ü oynatmış. Yunus Akgün pazar yapsın, Oğuz Aydın da Galatasaray'a daha az fiyata gelsin falan diye. Buna benzer abuk subuk, ipe sapa gelmeyecek saçma sapan şeyler üretiyorlar. Dolayısıyla bunlardan bahsetmeye bile gerek yok. E, azıcık ulusal duygusu olan, e, milli takımı gerçekten önemseyen, yurtseverlik duygusuyla hareket eden insanlar e, bu meseleyi, yani A milli futbol takımını işte e, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş çekişmesine dönüştürmez. E, bunu yapanlar gerçekten büyük bir bilinç bulanıklığı içerisinde. Milli takımda tek suçlu bence Montella değil.
E, sahada reaksiyon vermeyen futbolcular başta Hakan Çalhanoğlu. O yüzden futbol takımını da eleştirmek lazım. E, Çekya maçına da e, bence bu spekülasyonları bütünüyle unutarak çıkmak zorunda. Sağlam, sağaltılmış bir mental anlayışla çıkmak zorunda. E, elbette ki beraberlik de yetiyor. Gürcistan Portekiz'i yenemediği sürece e, ama e, güvenmemek lazım. Zor bir akşam çarşamba günü milli takımımızı bekliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar milli takımla ilgili olarak. E, Galatasaray'ın transfer çalışmalarına gelecek olursak e, İlkay Gündoğan'la ilgili olarak e, Katalan gazetesi Sports'ta e, İspanya'da Barcelona'da yayın yapan Sports'ta bir haber çıktı ve e, çok uzun olan haberde özetle şu söyleniyor. İlkay Gündoğan Barcelona'nın çok önemli bir oyuncusu. on dört tane e, gol pası vererek e, harika işler yaptı ve Barcelona'da e, topa en çok hakim olan, en çok isabetli pas atan oyuncu oldu. La Liga'da da bu anlamda birinci. Dolayısıyla Barcelona onu seviyor. İlkay da Barcelona'da devam etmek istiyor ama Barcelona'nın mali fair play kuralları ile ilgili çok ciddi problemleri var. O yüzden İlkay'a gelebilecek teklifler Barcelona tarafından değerlendirilebilir deniyor. Laporta, Barcelona'nın başkanı zorda. Sadece İlkay değil, diğer bütün futbolculara gelecek teklifler, Pedri, Lamine dahil bütün gelebilecek teklifler değerlendirilebilir Laporta tarafından. Bu zaten var olan teorik bir şey. Bu İlkay'dan kesin olarak vazgeçtiği, İlkay'ı göndereceği, İlkay'la ilgili satış çabası içerisine gireceği anlamına gelmiyor. Eğer bir teklif gelirse İlkay'a ve İlkay da bunu kabul ederse Barcelona bunu değerlendirecek anlamına geliyor. Yani buradan İlkay Barcelona'dan ayrılacak olasılıkları güçlendi, e, gelecek dememek lazım. Ama şu gerçeği de unutmamak lazım. Futbol ve Galatasaray söz konusu olduğu zaman transferde her şey mümkün. E, dolayısıyla e, İlkay'ın Galatasaraylı olduğunu biliyorum. Eğer e, ayrılıp Barcelona'dan e, Türkiye'ye gelme e, tercihinde bulunursa e, seçeceği yer Galatasaray. Bundan adım gibi eminim. Kendisini iyi tanıdığım için e, bunu bu kadar kesin ifadelerle söyleyebiliyorum. Ama zor bir transfer. Yani sadece bu çıkan haber yoruma istinaden e, bir umut beslemek doğru değil. Çünkü İlkay'ın e, bu sezonki bu sezonla ilgili düşüncesini biliyorum. Barcelona'da devam etmek istiyor. E, bir yıl daha sözleşmesi var. Ayrıca bir e, opsiyonu da var. O opsiyonu da devreye sokabilirler sezon sonunda. E, dolayısıyla e, Barcelona'da devam edecek. Ayrıca varsayalım ki e, İlkay'ın ayrılması gündeme geldi. Galatasaray teklifte bulundu. E, İlkay serbest statüde geldi Barcelona'ya ama sözleşmesi olan bir oyuncu Barcelona'yla. Barcelona paraya ihtiyacı olan bir futbolcu. İlkay Gündoğan gibi Manchester City ile kaptan olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış, <clears throat> Premier Lig şampiyonlukları olan, Alman milli takımının kaptanı olarak Alman milli takımını sürükleyen bir oyuncu için kaç para ister sizce Barcelona? Çok para ister değil mi? Bence de çok para ister. Dolayısıyla bu pazarlığı yapabilmek de kolay değil. Keşke gelse, ben isterim. Şu anda Galatasaray'ın merkez orta sahadaki bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek nitelikte bir oyuncu İlkay Gündoğan. Gelmesini çok arzu ederim. Galatasaraylı olduğundan da adım gibi eminim. Zaten kendi açıklaması da var. Ama zor, ama olasılıklar yüksek değil. Sadece bir haber yorum üzerine bu konuda umut bağlamak ya da bu konuda umut var konuşabilmek mümkün değil. Gerçekçi davranmak lazım. <clears throat> Elbette ki her futbolcu için ayrılmak söz konusudur. Bugün yüzde yüz kalacak dediğiniz oyuncunun bile e, kalma garantisi yok. Futbolda her şey mümkün ama İlkay ile ilgili olarak söyleyebileceğim şey şu anki verilere istinaden söylüyorum. Barcelona'da devam edeceği yönünde. Oğuz Aydın konusunda Galatasaray'ın <clears throat> zaten başkanlar düzeyinde yaptığı bir görüşme vardı. Dursun Özbek'te Hasan Çavuşoğlu, Alanyaspor Başkanı. Kendisi Fenerbahçelidir biliyorsunuz. Fenerbahçe, Alanya Fenerbahçeliler Derneği'nde başkanlığını yaptı ama şu anki Fenerbahçe başkanını hiç sevmez. Çünkü Efe Karacan transferinde çok büyük bir ihtilaf yaşadılar. Ali Koç söz verdi işte Efe Karacan'ı alacağız vesaire diye geçen yaz. E, fakat e, başka bir ödeme yöntemi teklif etmiş. Ayrıntısını şu anda vermeye gerek yok. Bundan dolayı e, Hasan e, Çavuşoğlu Ali Koç'a tepkili. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bu te- transfer için devreye girdiği e, şeklindeki iddiaları e, çok ciddiye almamak lazım. Girebilir ama Hasan Çavuşoğlu çok kızgın olduğu için e, Fenerbahçe başkanına yüz vermeyecektir bu transferde. Beşiktaş istiyor mu? Beşiktaş'ın istediği yönünde bazı haberler çıktı. Ben duymadım. Ama e, oyuncunun yani Oğuz Aydın'ın e, Galatasaray'ı tercih ettiğini biliyorum. E, nereden biliyorsun? E, işte yakın çevresinden biliyorum. E, Oğuz Aydın Galatasaray'ı tercih ediyor. Galatasaraylı olduğu şeklindeki e, haberlerde doğruyu yansıtıyor. Ama e, Galatasaray şu anda Hasan Çavuşoğlu ile anlaşabilmiş değil. E, dört milyon euro istediler. Artı oyuncular istemişlerdi en başta. Şimdi altı yedi milyon euro istiyorlar falan diyenler de var ama bu kadar çıkmadı rakamlar. E, Galatasaray e, dört milyon euronun altında bir e, e, fiyatta ve bazı oyuncuların takasıyla e, ki Kazımcan bunlardan bir tanesi. Kazımcan e, düşünülen oyunculardan bir tanesi. E, ya da işte fiyatı birazcık yükselterek e, Yusuf, biliyorsunuz orada Yusuf Özdemir sol bek olarak oynuyor. Yusuf'u da alırım. İki tane oyuncu Yusuf, e, Oğuz Aydın ve e, işte dört milyon euronun daha üzerinde bir parayla bu transferi bitirmeye çalışıyor. E, anlaşılmış değil. E, temaslar devam ediyor. E, bence e, transfer e, olma ihtimali yüksek Oğuz Aydın'ın. En azından Oğuz Aydın'ın e, iş olma aşamasında ama tabii bitmeden e, evet bitti e, ya da işte kesin olarak e, gelecek diyemeyiz. Fakat oyuncunun iradesini biliyorum Galatasaray'da oynamaktan yana. Bu açıdan Galatasaray'ın şanslı olduğunu düşünüyorum. Oğuz Aydın sağda solda oynatabileceğiniz, hücumda değişik varyasyonlarla değerlendirebileceğiniz, istatistikleri çok yüksek olan geçen sezonun en skorer oyuncularından bir tanesi. Skora doğrudan katkı sağlama gücü yüksek. Süper Lig'de çok iş yapar. Kerem Aktürkoğlu'nun da ayrılacağını düşündüğümüzde ki ben Kerem'in bu konuda kararlı olduğunu düşünüyorum. Galatasaray için son derece ideal bir seçenek olacaktır. İlkay ile ilgili durum bu. Goretzka ile ilgili söylediğim gibi Galatasaray'ın bir girişimi oldu, bir teması oldu ama Goretzka transferi zor. Bu hafta içerisinde sağ bekle ilgili Galatasaray mutlak bir girişim yapabilir. E, Wan Bissaka yine birinci alternatif olarak gözüküyor. Bakalım United indirim yapacak mı? Bugün itibariyle bu konuyla ilgili bir gelişme yok. E, ama orta saha transferinde Galatasaray kamp dönemini yetiştirmeye çalışıyor. E, dediğim gibi e, Fritz, e, e, Grønbæk menajeri Galatasaray'la temasta olduklarını söyledi. E, ama tabii Galatasaray'ın birinci alternatifimdir. Bundan emin değilim. Orada çok daha e, büyük bir yatırımı da yapabilir Galatasaray. İşte Fofana ilgilenilen oyunculardan bir tanesi ki bence e, bu dönem içerisinde eğer e, çok para verilecekse merkez orta saha oyuncusu için Rabiot, yani İlkay Gündoğan keşke olsa İlkay Gündoğan ama olmuyorsa Rabiot gibi bir oyuncuya e, bu yatırımı yapmak bence en mantıklısı. <clears throat> Çünkü çok özellikli bir oyuncu. Real Madrid'de Toni Kroos e, ayrıldığı için, futbolu bırakacağı için e, işte birkaç alternatif belirlemiş. E, birinci değil ama ikinci, üçüncü alternatiflerinden bir tanesinde Rabiot olduğundan bahsediliyor. Şimdi sizlerden gelen sorulara bakalım. İlk üç soruyu, e, mesajı okumuştum. Engin Okutan, Yunus Akgün kampta muhakkak denenmeli demişti. E, Adem Çelik, iyi yayınlar Özgür abi, Bissaka bitti diyenler var. Abi doğru mu, bilgim var mı? Bu hafta içerisinde bitti e, şeklinde bir bilgim yok benim. Ama Bissaka'nın birinci alternatif olduğunu, Galatasaray'ın son bir teklif sunduğunu United'da biliyorum. United kabul ederse ne ala, bu hafta içerisinde Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilir. Ama kabul etmezse Galatasaray diğer seçeneklerine yönelecek. Çok fazla bu konuda fiyat arttırmayacak Galatasaray. Berwing gündemde mi? Duymadım Muhammed Ali. <clears throat> Selamlar demiş İlhan. Selamlar İlhan. Yakup Özcan'ın yayınlar. Goranbek'te son durum nedir? Az önce anlattım Yakup. Çelebi Noyan, e, Özgür Bey merhaba, iyi yayınlar. O kadar çok transfer kirliliği var ki bir an önce transfer sezonu bitse de rahatlasak diyor. Doğru söylüyorsun. Özgür Bey kolay gelsin, transfer sezonu ağacı açıldı fakat her zamanki gibiyiz diyor. Yani bence çok umutsuzluğa kapılmamak lazım. Elbette ki e, süre çok e, şey e, uzun değil. E, transfer dönemi elbette ki Eylül'ün ikinci haftasına kadar devam ediyor ama Galatasaray bir an önce transferleri netleştirmek durumunda. O yüzden önümüzdeki bir iki haftada yönetimin bu konudaki performansını test edeceğiz. Önemli bir sınav bizi bekliyor. <clears throat> E, Oğuz Aydın transferi netleşti mi? Saygılar, iyi akşamlar diyor Ramazan Karakuş. Oğuz Aydın'la ilgili olarak görüşmeler devam ediyor ama ben futbolcunun Galatasaray'a gelmeyi istediğini biliyorum. Bankalar Birliği'nden çıkılacak mı? Söz verilmişti, bilgim var mı diyor. Dursun Özbek sözünü verdi ama şu ana kadar adım atmadı maalesef. Bu sözünü Galatasaraylılar Dursun Özbek'in bu sözünü yerine getirmesini bekliyorlar. Dursun Özbek'in de boynunun borcu, geldiği günden beri bu sözü verdi ve aslında seçilmesini sağlayan da işte Florya projesi, Bankalar Birliği'nden çıkmak şeklinde verdiği söz Mayıs'ta yapılan seçimde tekrar seçilmesini sağladı. Tabii şampiyon olması Galatasaray'ın, bu da etkili. Ama Dursun Özbek şu ana kadar bu konuda somut bir adım atmış değil. Atması ve sözünü yerine getirmesi bekleniyor. İyi yayınlar Özgür Bey demiş Yahya Batan, çok teşekkür ederim. Muhammed Ali Demirel, Arnavutluğun sol beki Mitaj'ı almalıyız. Ben beğendim çocuğu demiş. E, doğru söylüyorsun. Diğer Altunter'in e, Altunter'in iyi yayınlar Özgür abi, Oğuz Aydın <clears throat> çok iyi oyuncu. Bence katkı sağlar takıma. Senin görüşün nedir? Saygılar diyor. Ben de seninle aynı şeyi düşünüyorum diğer. Katkı sağlayacağını düşünüyorum. Çok özellikli bir oyuncu. Yunus Akgün Okan Hoca ile çıkış yapacaktır. Milli maçtaki futbolcu futboluyla yargılanmamalı. Şunu unutmayalım. Rakip Portekiz ve takım halinde kötüydü diyor Murat Ejder. Son derece doğru söylüyor. Ben de aynı düşünceye sahibim. Cardoso için on sekiz <clears throat> teklif etmişiz diye haberler çıktı. İspanya basında bu adam altı ay önce altı milyon euroya transfer yapmış. Biz niye almıyoruz o fiyatlardayken diyor Tahsin Özkan.
Koca Ali, iyi yayınlar. Galatasaray sezon öncesi İstanbul'da hazırlık maçı oynayacak mı? Ee, benim böyle bir bilgim yok. Yani Ağustos içerisinde olabilir ama bir bilgim yok. Hazırlık maçıyla ilgili program, e, kamp programı açıklandı bildiğim kadarıyla sadece. İyi yayınlar Özgür Bey. Galatasaray'ın Bankalar Birliği'nden çıkma durumunda bir gelişme var mı? Bekliyoruz Dursun Özbek'in e, verdiği sözü yerine getirmesini. Henüz bir gelişme yok. Montella'nın en büyük dezavantajı arkasında Türkiye'den bir camia yok. En ufak e, şeyinde yangın yapıyorlar. Akbaba gibi yerli hocalar tepesinde dolaşmaya başladılar diyor Engin Okutan. Doğru söylüyor. Hamza Ermek, Oğuz Aydın transferi ne oldu? Görüşmeler devam ediyor. Geçen sene Cicaldau ve Morutan'ı sattık, kiralamadık demişlerdi. Bu sene kiralandığı mı ortaya çıktı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum diyor. Morutan satın alma opsiyonuyla Ankara Gücü'ne gitti. E, Cicaldau da kiralık olarak gitti. E, Cicaldau'nun satışı söz konusu ya da satıldı tam olarak bilmiyorum ama Cicaldau ile ayrılık kesin. Beğenmek zor değil arkadaşlar, beğenelim demiş Muhammed. Çok teşekkür ederim Muhammed. <clears throat> Eksik olma. Ahmet e, Mutlu, Nuri Şahin, Hamit Altıntoplu ikilisi ikilisi çok iyiydi diyor. E, Okan Muhittin Kuli, iyi yayınlar, orta saha için en doğru isim kim sizce? Ben e, fikrimi söyledim bu konuda. Tabii alınırsa Rabiot çok iyi olur ama o konuda Galatasaray'ın herhangi bir transfer girişimi yok. E, Goran Bek. Goran Bek genç, önümüzdeki dönemde de Galatasaray'ın çok daha büyük paralara satabileceği bir oyuncu. Engin Okutan, Hakan Çalhanoğlu'nun yanına Torreira ve Okan Buruk'u koy, maestro olsun. Bunun dışında zafiyet gösterir diyor. Ben de benzer şeyleri düşünüyorum. Selam abi, Can Keleş oynarken araştırıp almaları lazım. Biz golde e, Google'da bakıyoruz, kiralık oynuyor, alınabilirdi. Doğru söylüyorsun. Yani e, çok önceden bu transfer yapılabilirdi. Futbol takımı oyunu Hakan ve Arda'nın iyi oynaması için yanında iki tane Torreira benzeri oyuncu lazım diyor. E, doğru, o tür oyuncularla oynayabiliyorlar zaten. Ya oynayabiliyor Hakan e, Çalhanoğlu. E, abi transfer niye hep gecikiyor demiş. E, bakalım iki haftalık daha süre var. Yani e, biraz beklemek lazım soğukkanlı bir biçimde. Kaleci, kaleci konusunda bir gelişme var mı diyor. Hayır, bir gelişme yok. Şu anda Galatasaray'ın kalecileri var. E, Günay yedek kaleci olarak duruyor. E, Muslera oynuyor. Yabancı kuralında değişiklik olabilir mi? E, Temmuz'da, on sekiz Temmuz'da yapılacak federasyon seçiminde eğer yeni yönetim, yeni federasyon gelirse kulüpler ta, e, e, talep edecekler. Yani on dört değil de daha fazla sayıda geniş kadroda yabancı olsun diye. İyi yayınlar abi demiş Barış Terzi. Çok teşekkür ederim. E, yabancı kuralında değişiklik olabilir mi? Olabilir. E, Şenol Yamak Temmuz'un yedisinde Florya için yönetim yetki almak için kurultay yapacak. Yetki alınca Bankalar Birliği sonuçlanır diyor. Evet, böyle bir yetki toplantısı var. Doğru söylüyorsun. E, lütfen e, sokağımıza ormanlar çöp atmayalım. Lütfen sen de aracı olursan sevinirim demiş e, Ali Ova. Teşekkür ederim Ali. İbrahim Şeker Rens'ten e, Dua ismi geçiyor. Bilgin var mı? Ben e, bilmiyorum, duymadım. Düşünen adam merhabalar Özgür Bey, iyi yayınlar. Gaziantep'ten selamlar. Gaziantep'e selamlar. Özgür Bey iyi akşamlar. Senden başkası doğru haber vermiyor demiş Sunay Oruç. Çok teşekkür ederim. Nihat Solak e, selamun aleyküm, iyi yayınlar demiş. Aleyküm selam.
Ve Galatasaray istediği sekiz numaradan fiyatlar yüksek geliyorsa Gedson'u alalım. Beşiktaş'tan on beş milyon civarı biter. Fofana, Guendouzi, Kamara kadar tempolu ve atletik topçu. Evet, ben Gedson'un ve e, Rashica'nın Galatasaray'da olmasını isterdim doğru, do, doğrusu ve bence Okan Buruk'un da sistemine uygun iki tane futbolcu, özellikle de Rashica. Abi e, Ulaş Mavi Usta abi senin e, on bir buçuk ay önce söylediğin transferleri bugün ilk diye paylaşan sayfalar görüp güldüm. Sen muhteşem bir adamsın ve biz çok şanslıyız seni tanıyanlar olarak demiş. Eksik, eksik olma Ulaş Mavi e, Usta. Ulaş'a çok teşekkür ederim. Ulaş da e, eksik olmasın, çok destekliyor. Sıkı takipçilerimizden bir tanesi, beni de seviyor. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim Ulaş. McTominay ne durumda? İskoçya elendi. Şimdi asıl tam zamanı. Dün e, maçın adamı seçildi McTominay. İyi bir futbolcu ama Galatasaray'ın önceliği McTominay değil. Bir de çok para istedi United. E, New Jersey'den selamlar. Transferde ters köşe gelir mi? Sürpriz bir oyuncu çekerler mi? E, New Jersey, New Jersey'ye selamlar. Yalkın e, Eraslan. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne selamlar. E, olabilir bilmiyorum. E, ben duyduklarımı söylüyorum ama duymadığımda e, transfer operasyonları ya da isimler olabilir. Öğrendiğim zaman paylaşıyorum bunu sizlerle. Olabilir tabii, doğru söylüyorsunuz. Umarım böyle sürpriz, herkesi şaşırtan ama herkesi mutlu edecek transfer gelişmeleri olur. Her fırsatta Galatasaray'ı vurmaya çalışan bir troll ordusu var. Bunlar para, mevki vesaire köşe kapmak uğruna ülkeyi bilinçli şekilde bölme çabasındalar. İftira, yalan, çamur at izi kalsın politikaları diyor. Neyzen Mahmut Alter, e, doğru söylüyorsun. E, çok teşekkür ederim Ulaş desteğinden dolayı. E, Coşkun da destek vermiş. Eksik olma Coşkun. İlker Koparan ne diyor? Grønbæk transferi Galatasaray'ın gündeminde mi hala? Evet, gündeminde. Doğukan Sebat, box to box diyenler, futbolu bilmeyenler, gerek yok öyle oyuncu, saçma düşünce demiş. Ee, ve İlkay ile ilgili bir mesaj var. İlkay değil, box to box, atletik dinamit sekiz lazım. Önce sekizi alalım, sonra İlkay e, çilek niyetine olur demiş Taha Tezcan. E, Murat Atasungur, Sergio Oliveira gitmese maddi olarak büyük zarar var. E, Tete ve Oliveira'nın gideceğini düşünüyorum. Bu yaz döneminde e, gitmesi gerekiyor bence her ikisinin de. Portekiz maçında Kerem gol pozisyonuna bizi sokan oyuncuydu. Niye çıkarıldı anlamadım diyor. Evet, Kerem çok hareketliydi ama yine top kayıpları yaptı. E, bence e, sahada işte hareketli ya da işte çok daha iyi mücadele ediyor diyebileceğiniz kim vardı? Yunus Akgün çok mücadele etti ama performansı kötüydü. Barış e, bence e, iki tane güçlü stoper arasında kalmasına rağmen çok mücadele etti Barış. E, Alper Yılmaz eleştiriyorlar işte Galatasaray'da oynadığı gibi oynayamıyor falan diye. İkili girdiği ikili mücadelenin hiçbirini kaybetmedi. Dikkat ettiniz mi Barış? Yani o kadar güçlü stoperlere, e, defans oyuncularına rağmen e, ikili mücadelelerden hiç yılmadan e, çıktı. Ama e, tek başına ne yapsın? E, Santfor değil e, özellikle. E, boş alan bulmakta zorlandı. Çok iyi kapattı Portekiz. E, bunun dışında e, bence Kerem de hareketliydi ilk yarı boyunca. E, bana ayrılan sürenin bugünkü yayınım için sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. E, desteklediğiniz ve beğeni yaptığınız için. Transfer gelişmeleriyle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Hoşça kalın.